Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, sevdiğim karakterlerle oynamaya çalışacağım. E, Brock uzaktan e, yani keskin nişancılığı seviyorum arkadaşlar. Shelly ile oynayacağım. Başka Colt'la oynayabilirim.
Sorry, noob.
Başka Daryl, Rosa, bunun gibi karakterlerle oynayacağız arkadaşlar. Bir de kutu kasacağız biraz. Hemen bir tek hesaplaşma girelim arkadaşlar sizlerle birlikte tek hesaplaşma.
Let's do this.
Bir dakika. Daryl. Daryl buradan mı çıkacağım? Çıkmadı vallahi.
You gotta be kidding.
Daryl karışma. Vallahi içinden geçerim ha. Rosa aldı onu.
Rocket Rain!
Rosa. Rosa.
Boombox, baby!
Uy, son anda aldım arkadaşlar. Son anda aldım. Son anda Rosa'yı aldım. Son bombalarla aldım hem de. El Primo. Gel bakalım. Allah kaktüse değdi. Uy. Gel bakalım.
Rocket Rain!
Ara sıra ben de otomatik vuranlardan.
For real? Oh yeah, turning up the boombox!
Arkadaşım git. Arkadaşım gider misin?
You gotta be kidding.
Allah Allah Allah. Hadi. Canım da olsun bari.
You gotta be kidding.
Ya hayır ya. İnternet yüzünden ya hep. Neyse artı sekiz kupamızı aldık arkadaşlar. Şöyle jeton katlayıcımız da var ekstradan.
It's go time.
Şöyle bir de şöyle sevdiğim bir etkinlik olan savaş topuna gireceğim. Onu da Shelly ile gireyim ya.
Así me let's do this.
Megotta. Evet. Karşıda da Shelly var.
Let's go get him.
Bum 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 bum. Kardeşim önü açtın mı? Önü açaydım be.
Allah. Yalnız niye hepsi burada? Al pas. At onu. Helal. Pas vermesek olmazdı arkadaşlar. Pas verdik. Ya işte iç içe girmeyin. Boom. Al. Öldün. Önü açayım sana. Gol. Çok kolaydı arkadaşlar.
Winning.
Winning. Evet.
Let's go.
Şöyle kırk jetonumuzu alalım ve ikinci kutumuzu biriktirdik arkadaşlar. Ee, şöyle oyunun e, sesini kapatmak istiyorum. Arkadaşlar az önce biri aradığı için e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle müziği kapatalım arkadaşlar. Sadece ses efektleri, ses, ses efektleri kalsın arkadaşlar. Konuşamadım. Neyse biz devam edelim. Bugün hedefim arkadaşlar üç adet kutu biriktirip karakter çıkarmak. İnşallah çıkartırız diyorum. Allahu Ekber. At onu. Hadi. Ya. Ya önü açtım o kadar, çok geç attın. Adam atacak o golü galiba. Bum bum. Helal bana. Hadi. Önümden çekil kardeşim. Bum. Uy, gole gel. Gole gel. Bum. Hadi at o golü. İkinci golü de atıyoruz arkadaşlar ve ikisini de ben attım.
Winning.
Rütbemizi de atladık. Şimdi dünya kadar jeton alacağız herhalde. altmış tane aldık arkadaşlar.
Let's go get him.
Son kırk tane üçe. Hatta dört tane de toplayabilirim arkadaşlar. İmkanım var şu an. Devam edelim. Maçlar çok güzel. Çok güzel.
Let's go.
Direkt topu aldım ama biraz şeylik yaptım biliyorum. O. O seni ultiyle bir öldürür.
Let's go.
Ya. Neyse. Ah be. Ben sana ulti çakmıştım.
Let's go!
Nasıl bir ses ya? Aga aga. Lütfen. Pem seni, sen onu alırsın. Otomatik sıkma. Otomatik sıkma. Otomatik sıkma. Otomatik sıkıyor ya. Allah'ım ya, neyse. Sıkıntı olmaz. Bir de Bull'la girelim. Bull'la girelim bir de. Bull'la da güzel kale önü açılır ama bir de hasarı güzel.
Don't mess with the bull.
Birini bile öldüremedik mi? Kalenin önünü açmaya çalıştı ama başaramadı maalesef. Oh, son anda kurtardım. Bum bum bum. Kalenin önünü açtım yanlışlıkla ya. Oha. Yavaş. Shelly yavaş, ciğerimi söktün. Şöyle kalenin önünü açacağım. Öldüm. Kardeşim seni görüyorlar. Sen kalenin önünde dur. Durmayacağım ben sana. Oh. Efendim. Hadi bir tane gol atın ya. Vallahi helal olsun hatta. Neyse.
No, I'm in charge.
Kenara da açtım. Gol olur o. Hadi be. Sana ultiyi çaktım, ölürsün.
No, I'm in charge.
otuz saniye dayanmamız lazım. Gol. Efsane bir gol attık.
Evet, üçüncü kutumuzu da aldık. Ve dördüncü kutuya jetonumuz yetmiyor galiba. Neyse. Jeton katlayıcımız kaç tane kaldı? Bir dakika bakayım hemen. yüz on yedi kaldı. Ama neyse ya. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Burada bir tane büyük kutu vardı. iki yüz kutu kaldı son. iki yüz değil işte yüz, yüz elli falan. Oralarda kaldı. Ama neyse ya, adam üç kutudan çıkarmıştı. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Buraya kod yazıyorum bir tane. Aynısını yazın. Harfler de önemli, büyüklüğü küçüklüğü. Evet, şu an yazıyorum. Yazdık ve gönderiyoruz arkadaşlar. Daha önce çok gönderdiğim için. Ama bir kutuda gönderdim. Bugün üç kutuda açacağım. İnşallah bir şey çıkar. otuz altın. Biraz beklemem lazım arkadaşlar. Onu unuttum. Biraz bekleyeceğim. Açtım. üç elmas. Çok da bir şey değil ama. Son kutu. Biraz bekleyeceğim. Bir şey çıkmadı. Nedeni galiba birinci kutuyu hızlı açmam. Çünkü adam biraz bekleyerek açıyordu. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, arkadaşlar ben yapamamamın nedeni çok hızlı açtım birinci kutuyu. Biraz bekleyin arkadaşlar. Bir on saniye falan bekleyin kutu açma ekranında. Ondan sonra kutunuzu açın. üç tane kutu biriktirin. Ee, dün ben denedim, dört kutudan çıkardım ben. Bir tanesi büyük kutuydu, isterseniz yapabilirsiniz. Bir tane büyük kutu, üç tane küçük kutu arkadaşlar. Bu kodu yazıyorsunuz kulübünüze. Ondan sonra bekleye bekleye kutularınızı açıyorsunuz ve karakterinizi alıyorsunuz. Ee, bana dün ne çıktı? Onu göstereyim.
Poco arkadaşlar. E, Poco çıktı ama arkadaşlar yarı çalışıyor diye inanıyorum. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.